Türk tarihini doğru algılayabilmek için çok önemli bir kritik nokta. Herkesin bunu araştırmasını tavsiye ediyorum. Ve burada Türk piramitleri diyen biz Türkler değiliz. Oradaki Çinliler. O Çinliler diyor ki biz içine girdik. Ay yıldız sembolizmini gördük. Orada mumyalamayı gördük. İlk Mısır uygarlığından önce Türkler mumyalama yapıyor bakın. Uygurlar. Uygur mumyaları var. Ve mumyalama teknikleri Mısır'dakinden çok daha kaliteli ve üstün şeyler kullanılmış. Ve Türklerin o teknoloji, o tarihte o kadar üstün bir teknoloji, mumyalaması, mimarisi, astrolojisi, astronomisi, işte matematiği falan bildiği aşikar olarak ispat olacak. İşte bunu kimse kabul etmek istemiyor. Neden? Çünkü biz Türklere bile kendi ülkemizde ders kitabı okuttuğumuz tarihte ne yazar? 1071 Malazgirt Savaşı'nda buraya geldiniz. Ondan önce göçebeydiniz. Hiçbir yapınız yok, hiçbir yeriniz yok, vatanınız yok. Yeriniz belli değil, soyunuz sopunuz belli değil. Geçersiniz, göçersiniz, hiçbir işe yaramazsınız. İşte sizin tarihiniz 1071'den sonra geldiniz. Buralarda geziniyorsunuz boş boş. Bu kadar başı boş mu bu tarih? Kusura bakmasınlar, kendi tarihçileri söylüyor. Türkleri tarihten çıkartırsanız tarih diye bir şey kalmaz diyor.